Serhan Bey, Işıl Hanım. Merhabalar. Çok şıksınız, buraya bakar mısınız?
Serhan Bey, Işıl Hanım, bir poz alabilir miyim? Işıl Hanım, çok güzel bir poz alabilir miyim? Çok kısa bir poz alsak.
İyi akşamlar. Ah, en sevmediğim işler getirdin beni yine buraya.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Demir Bey, Demir Bey buradayız lütfen.
Allah.
Demir Bey bakar mısınız?
Ahu.
Çok şıksınız. Ahu Hanım buradayız.
Merhaba.
Merhaba Demir Bey. Demir Bey, bu tarafa bakabilir misiniz? Demir Bey.
Demir.
Hani nerede?
İşte Demir.
Aa. Oh maşallah Demir Bey. Muazzez Hanım, hani oğlanla konuşmuştun? Hani Nil'den özür dileyecekti?
Konuştum Hakkı Bey. Tamam anne dedi çocuk.
Hmm, belli zaten tamam dedi. Peki ne arıyor o ahu karısı oğlanın kolunda?
Ne bileyim ben Hakkı'cığım.
Bir gün felç inecek bana, felç. Küt diye gideceğim. Anladın mı? Komalardan kurtuldum, fünceden gideceğim.
Hakkı bağırma. Dur ilacını getireyim senin.
Allah cezanızı versin be.
Demirciğim biraz güler misin? Herkes bizi çekiyor.
Demir Bey, bir poz alabilir miyiz? Aa, aa, bu tarafa bakabilir misiniz?
Merhaba.
İyi akşamlar. Gelsene tatlım ben de sen.
Ne oluyor?
E, kolay gelsin, iyi akşamlar. Ahu. Neyin reklamını yapıyorsun sen benimle? Ha?
Saçmalama Demir. Kendine gelir misin lütfen? Ben neden böyle bir şey yapayım ki yani? Sadece ben, biz beraber ikimiz.
Ya ne beraber ikimiz? Olmadı Ahu, denedik işte daha önce.
Ama o zaman ikimiz de çok gençtik.
Of. İyi tamam, sonra konuşalım bunları.
Tamam tamam kızma. Hem bak ben seninle olduğum zaman çok mutlu oluyorum, görmüyor musun?
O yüzden merkeze sende kaldığımı söyledin.
Ben kimseye öyle bir şey söylemedim. O söyleyenlerin yakıştırması.
Yine mesaj atmışsın Demir banyoda diye.
İftira. Hepsi yalan.
<laughs> Ya.
Ben neden böyle bir şey yapayım ki? Hem sen o yalancı kız yüzünden benimle böyle öfkeli konuşamazsın.
Tamam, öfkeli falan değilim ben.
Demir.
Hı.
Ya bak.
Tamam, bir şey içelim mi?
Hadi içelim.
Hazır mısın?
Ne?
İyi akşamlar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hanımefendi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Ne yapıyorsun?
Poz vereceğiz.
Berkant Bey, hanımefendiyi tek alabilir miyiz?
Aa tabii tabii, buyurun.
Ay, yok ben istemiyorum bir şey. Yok, e, hadi biz gidelim.
Hadi gel, gel buraya, gel buraya. Bak, bu akşam da tek bir yıldız var. O da sensin, değil mi? Hadi tadını çıkar. Buyurun.
Berkant.
Hanımefendi burada bakar mısınız? Sağ profilden alabilir miyiz?
Sağ profil.
Hanımefendi burada bakar mısınız? Boydan alabilir miyiz?
Boydan al.
Ha işte bak çıktı çıktı. Nil çıktı.
Ah güzel evladım benim maşallah.
Ay tıpkı benim gençliğim gibi. Bak bak açık saç hiç yakışmıyor. Bak görüyor musun bak.
Bak her yerden boş yere paniğe kapılıyorsun. Sabah ağlayan zırlayan kızın şu andaki mutluluğuna bak. Genç bunlar genç kızım, akılları bir karış havada.
Çok şükür çok şükür vallahi çok korktum ha sabah.
E, yeterli mi?
Siz de oyuncu musunuz?
<laughs> Yok arkadaşlar, ne oyuncusu? Avukatım ben.
İsminizi söyleyebilir misiniz?
Nil Karay.
Ne zamandır Berkant Bey'le birliktesiniz?
Ee, yok, o benim arkadaşım, iş arkadaşıyız.
Hiç görmesen de, hiç bilmesen de, bu kalp senin, fark etmesen de, hiç görmesen de,
Nil Hanım bu tarafa bakar mısınız?
Ne, ne tarafa bakayım ben?
Ee, sol tarafa doğru dönerseniz.
Tabii ki.
Buraya da alalım.
Hani depresyondaydı bu?
Ay şunun kıyafetine bakar mısın Demir? Avam bu kız avam yani. Bunun ruhu var hoş. Yani ne giyse olmuyor. Ne yapsa bu ne işi var burada?
Bak çikolata yiyormuş evde, bu her gün çikolata yiyormuş ki ya. Bak çikolata yiyen insan böyle mi olur lan?
E, Berkant, e, birlikte de alın bizi.
İlişkiniz hakkında ne söylemek isterdiniz?
Anan senin her gün beslenme çantana çikolata koysaydı bak ya.
Ne kadar zamandır
E, onu konuşuruz sonra.
Teşekkürler arkadaşlar, bu kadar yeter. Hadi Nil. <laughs> Bugünden sonra avukatlığa seni tekrar ikna etmem zor görünüyor. Sinemacılar takıldı peşine. Ee, bu gece bir star doğuyor.
Aman yok be, istemem. Ben zaten beceremem oyunculuğu.
Vallahi benim işime gelir. <laughs> Şöhret olunca beni unutursun. Bence de bulaşma bu işlere.
Yok yok bulaşmam ya. Annem beni mahveder zaten.
Ne oldu?
E, müsaadenle ben bir lavaboya gideyim.
Tamam, ben ben de seninle geleyim mi?
Yok yok hemen dönerim.
Ben bir lavaboya gidiyorum. Kezban Film Galası'nda filminin starıyla konuşacağım.
Ahu tamam abartma ya sen de. Ya Ahu bak olay çıkarma lütfen.
Ah Demir, Demir, Demir.
Ne var, ne var, ne var?
Nil'den ayrılmakla çok büyük aptallık ettin. Gerçi Nil için çok mutluyum. Onun değerini bilen kişilerle çalışacak artık.
Allah Allah burası Sütlüce'ye yakın da değil yani sakatatçı da yok. Ne yaptın, nereden buldun yüreği yerini anlamıyorum ki ben. Vuracağım ağzına yarın manşet olacaksın yine gazetelerde Berkuş.
Bana bak Demir, piyasadan silinmen an meselesi.
Zavallı Hakkı Bey iyi ki komada, yoksa kahrından ölürdü.